Merhaba arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok beğendiğim bir fiyonklu iğne oyası modelim var. Bu modelin yapımını göstermeye çalışacağım. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunun altına da yine bir sıra zürafa hazırladım ben. Fiyonklarımın alt kısmına dağ yapıyorum. Dağ yapımına başlayalım. Öncelikle 4 tane zürafa yapıyoruz. Kez lacivert ip kullandım. Siz yazmanıza göre ayarlarsınız. Gayet hoş görünecektir. 4 tane zürafa yaptım. Şimdi ilk yaptığım zürafaya ipimi uzatarak düğümümü atıyorum. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Yine zürafamın içine batarak zürafa yapıyorum. Yine sonuncu zürafama batarak zürafa yapıyorum. Sıra sonuna geldim. İlk baştaki zürafama yine ipimi uzatarak düğümünü atıyorum. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Ve bir sonraki zürafama yine batıyorum ve zürafa yapıyorum. İki tane kaldı zürafamız. İlk baştaki zürafama yine ipimi uzatarak düğümümü atıyorum. İpimizi fazla germeden bir sonraki zürafaya batıyorum. Bakın böylece dağımızı oluşturmuş olduk. Bir tane zürafamız kaldı tepede. Zürafamın içine batıyorum.
Şöyle. Ve şimdi aşağıya inmek için aşağıdaki ilk zürafama batarak düğümümü atacağım. İpimi şöyle fazla germeden ayarlıyorum elimle. Sonra düğümümü sıkıyorum. Evet, daha yapımım bu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Öncelikle 4 tane zürafa yapıyoruz. 4 tane zürafamı yaptım. İlk baştaki zürafama batarak ipimi uzatıyorum. Şöyle. Şimdi zürafalarımın içine batarak ilerliyorum. Şöyle bir zürafa yaptım. İkincisine battım. İkincisini yaptım. Ve sonuncusunu yapıyorum. İlk baştaki zürafama ipimi uzatarak düğümümü atıyorum. Ve yine aynı şekilde zürafaların içine batarak zürafa oluşturarak ilerliyorum. İki tane kaldı zürafa. Yine ilkine ipimi uzatıyorum. Ve bir sonraki zürafama batıyorum. Şöyle. Şimdi bu son zürafamın içine batıyorum.
Aşağıya zürafaya inerek düğümümü atıyorum arkadaşlar. Dağımızı fazla gelmeden ipimi elimle ayarlıyorum ve o şekilde düğümümü sıkıyorum. Evet hanımlar, zemini bu şekilde. Şimdi üzerinin yapımına geçmek istiyorum. Şimdi üzerinin fiyonklarını yapacağım arkadaşlar. Fiyonklarım için iğneme ipimi taktım. Ve ben şöyle bir firkete kullanacağım fiyonklarım için. İğneme taktığım ipimin ucunu tutuyorum şu şekilde elimde. Şimdi şöyle ipimi 10 kez doluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, ipimi 10 kez doladım. Şimdi tutuyorum elimle. İğnemi tam ortasından şöyle geçiriyorum. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü iyice sıkıyorum arkadaşlar. Ve fazla ipimi de hemen keseceğim. Arkasındaki fazla ipimi hemen alıyorum. Şimdi çıkarıyorum ben fiyongumu. Evet, elimle bir tane bastırdım. Bu şekilde fiyongumuz hazır oldu. Şimdi oyamıza ekleyeceğiz. Oyamızdaki yaptığımız bu dağ kısmını şuradan tutturacağım. Şöyle. Şu ipimi germeyeceğim, yani bunu almayacağım tuttururken. Sadece şuradan ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ekleyeceğim. Fiyongumu üzerine koyuyorum oyamı. Ve gösterdiğim yerden dağın en tepesinden iğnemi takıyorum. İpimi iğneme iki kez dolayarak tutturuyorum fiyongumu.
Güzelce sıktım. Ve fazla ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Ben model belli olsun diye birkaç tane daha yapacağım. Ve son halini size göstereceğim. Evet, böylece oyamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Ben göstermek amaçlı bir iki tane daha yaptım fiyonkumdan. Evet, bugünkü fiyonklu iğne oyası modelim de bu şekildeydi. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. İğne oyasına yeni geçen arkadaşlarımızın da zorlanmadan yapabileceği bir örnek. Evet, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve yine tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.